Saatleri değiştirmek rağbet gören bir etkinlik değil ve sağlığınıza zarar verebilir. Peki bunu neden yapıyoruz? Her yıl 1.6 milyar insan saatlerini ileri alıyor. Bu da akşamları daha çok gün ışığı ancak yatakta bir saat daha az zaman demek. Yazın saatleri ileri alma fikri ilk olarak Benjamin Franklin tarafından 1784 yılında önerildi. Çünkü erken kalkmanın mum kullanımını azaltmaya yardımcı olacağını düşünüyordu. Ancak yaz saati fikri tam anlamıyla 1. Dünya Savaşı sırasında oturdu. Britanya, Fransa ve Almanya akşamları bir saat daha fazla gün ışığı almanın kömür kullanımını azaltacağını ve savaşa katkı sağlayacağını hesapladılar. Yaz saati uygulamasına savaştan sonra da devam edildi. Teoride insanların işten sonra daha uzun süre dışarıda kalması sağlıkları için iyi, işletmeler için karlı ve hatta suç oranını bile azaltabilirdi. Ancak uyanma saatimizi yılda iki kez değiştirmemiz sirkadiyen ritim olarak bilinen doğal uyku döngümüzü olumsuz etkileyen bir durum ve bu durum depresyon, kalp krizi ve hatta araba kazalarındaki artışla bile bağlantılı. Ayrıca farklı ülkelerin saatlerini farklı zamanlarda değiştirmesi, hatta bazı ülkelerin hiç uğraşmaması uluslararası iş yapmayı da engelleyebilir. Amerika'da yapılan bir çalışma bu uygulamanın yılda 430 milyon dolarlık verimlilik kaybına neden olduğunu doğruluyor. 2019 yılında yapılan bir ankete göre Avrupalıların %84'ü bu uygulamanın kaldırılmasını istedi. Bu nedenle Avrupa Parlamentosu uygulamanın sonlandırılması için oy kullandı. 2022'de ise ABD Senatosu'nda benzer bir yasa tasarısı kabul edildi. Ancak şu ana kadar ikisi de hiçbir değişiklik yapmadı. Peki sizce de saatleri son bir kez değiştirmek için doğru zaman gelmedi mi?